Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve tabi'ine lehum bi ihsanin ila yevmiddin. Risâle-i Kudsiyye kırk dördüncü beyit. Eğer bin yıl dese Allah bir salik, muradı olmasa Allahu malik, sevab asla verilmez belki halik, isim maksud değildir belki malik. Murad kıl zatı hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Kıymetli kardeşlerim, İnsan bilmediği şeyleri ehlinden sorup öğrenmelidir. Yoksa ne olur? Yoksa cahil kalır. Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu cehalet ala vezni rezalet buyururdu. Cehalet yani iyi bir şey değil. Enbiya suresinin yedinci ayeti kerimesinde Mevla Teala Hazretleri şöyle buyuruyor. Ve ma erselna kableke illa ricalen nuhi ileyhim feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Sadakallahul azim. Ve senden evvel ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekler gönderdik. Yani peygamberler. Eğer siz bilmiyorsanız zikir ehlinden sorun. Ayet Celile Cemile böyle. Evet, bilmiyorsanız feselu, sorun, ehle zikri, ehli zikirden, yani ehli ilimden, yani bilenden sorun, in kuntum la ta'lemun, eğer bilmiyorsanız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına yapılan işkenceler fazlalaşınca, ziyadeleşince onlara Habeş topraklarına hicret etmelerini emretti kıymetli kardeşlerim. Orada iyi bir melik var, iyi bir padişah var, iyi bir kral var. Onun yanında ne bir kimse başkasına zulmeder, ne de bir kimseye zulmedilir diye Efendime söyleyeyim, Allahu Teala Celle Celaluhu Müslümanlara bir açıklık, bir ferahlık verinceye kadar gidin orada kalınız diye efendim on biri erkek, dördü kadın olmak üzere on beş kişiyi Habeşistan'a gönderdi. on beş kişi gece gizlice kalktılar, Habeşistan'a gittiler. Bu hicret Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin beşinci yılında vaki oldu. Bir müddet sonra da Cafer bin Ebi Talip radıyallahu an Habeşistan'a hicret etti. Ondan sonra da Müslümanlar birbirinin ardından Habeşistan'a göç etmeye başladılar. Müslümanların bu hicreti Mekke müşrikleri arasında endişeye sebep oldu. Hicreti önlemeye ve gidenleri geri çevirmeye teşebbüse geçtiler. Bir heyet seçtiler. İçlerinden Amr İbni As'ı başkan tayin ettiler ve onları Habeşistan kralı Necaşi Asama'ya gönderdiler. Yanlarında krala hitaben yazılmış bir mektup ve çok kıymetli hediyeler vardı. Kureyş tarafından gönderilen heyet Habeşistan'a vardı. Necaşi Asama'nın huzuruna çıktı. Mektubu ve hediyeleri ona takdim ettiler. Amr İbn As Necaşi'ye, ey melik, ey kral, içimizden biri türedi, kendisinin peygamber olduğunu iddia ediyor. O senin kavmini ifsad için bir takım kimseleri gönderdi buraya. Kureyş bizi sana bu sebepten yolladı. Biz bunlara haber vermek için geldik. Mekke kavmi ayrıca onların Habeşistan'a geri iadesini istiyor dediler. Necaşi bunun üzerine, kardeşlerim, durumu bir de onlara soralım dedi. Bak görüyor musunuz? Durumu bir de onlardan dinleyelim dedi ve Müslümanların yanına getirilmelerini emretti. Necaşi onlara, arkadaşınız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti İsa ve annesi hakkında ne diyor diye sordu. Necaşi'nin bu sorusuna Cafer bin Ebi Talip radıyallahu an cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsa aleyhisselam hakkında o Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın kelimesidir. Allah'tan bir ruhtur. Allah'ın Allah onu Meryem'in rahmine ilka etmiştir.
E, böyle diyor, Meryem hakkında da kocasız ve bakirdir diye buyuruyor diye cevap verdi. Bunun üzerine Necaşi yerden bir e, odun parçası, bir efendime söyleyeyim çöp parçası aldı ve yanındakilere gösterdi. Hazır bulunanlara bunu göstererek dedi ki sahibiniz yani Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İsa aleyhisselamın söylediği sözler üzerine şu ağaç parçası kadar dahi bir ziyade, bir şey ziyade etmiyor. Yani o ne diyorsa, İsa aleyhisselam ne diyorsa sizin peygamberliğini ilan ettiği dediğiniz zat da aynı şeyi söylüyor. Efendim öyle söyleyerek ne yaptı? Müslümanları, Cafer bin Ebi Talib'i tasdik etti kardeşlerim. Necaşi tekrar müminlere hitaben dedi ki sahibiniz yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine indirilen Kur'an'dan bir şey biliyor musunuz? Müminler de evet biliyoruz dediler. Necaşi okuyun bakalım dedi. Cafer bin Ebi Talip radıyallahu an Meryem suresini başından sonuna kadar okudu. Orada bulunan alimler, abidler Cafer'in okuduğu Kur'an-ı Kerim'in manalarını anladılar. Eskiden bildikleri hakikatler ve Kur'an'ın belagatı kalplerini titretti. Bu sözler bizim İncil'e benziyor diyerek ağlamaya başladılar. Başladılar ağlamaya. Ve ma lena la nu'minu billahi ve ma ca'ena minel hakki ve netma'u en yudkhilena Rabbuna ma'al kavmis salihin. Bize ne oluyor ki Allah'a ve bize hak ile gelene iman etmeyelim? Halbuki biz ümit ediyoruz ki Rabbimiz bizi salihler olan kavimle beraber cennete idhal buyurur. Böyle dediler. Böyle demelerinin efendime söyleyeyim mükafatı olarak Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu onları şu şekilde müjdeledi kardeşlerim. فَاَثَابَهُمُ اللّٰهُ بِمَا قَالُوا cennatin tecri min tahtihel enhar halidine fiha ve zalike cezaul muhsinin. Artık Allahu Teala bu söylediklerinden dolayı altından ırmaklar akan cennetleri içlerinde ebediyen kalıcı olmaları üzerine ihsan buyurdu. Bu ise muhsin olmalarının mükafatıdır.
Necaşi Asama ulemasına İsa Aleyhisselam'dan sonra peygamber geleceğine dair, peygamber geleceğine dair bizim kitapta bir haber var mı diye sordu yine. Bak yine soruyor. Onlar da cevaben evet var dediler. Estaizu billah bismillah. Ve iz kâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e inni Rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet tevrati ve mübeşşiran bi rasulin ye'ti min ba'di ismuhu Ahmed. Meryem oğlu İsa aleyhisselamın dediği vakti hatırla ki, ey İsrail oğulları, ben size Allah'ın peygamberiyim. Benden önceki Tevrat'ın tasdikçisi ve benden sonra gelecek olan bir peygamberin müjdecisi olarak geldim ki o peygamberin ismi Ahmet'tir. Necaşi Asama da havarileri de bu habere çok sevindiler. Efendim konuşma ve ağlaşmalardan sonra Necaşi Asama Cafer ve arkadaşlarına siz benim topraklarımda emin kimseler olarak kalın, kimse size dokunmayacaktır dedi. Necaşi bakın bilmiyordu kardeşlerim, bilmiyordu ama bilenlere sordu, bilenlere sordu. İnsan cahil kalmaya razı olmamalıdır. Ne gibi? Affedersiniz, hımar gibi. Hımar cahil kalmaya razı oluyor. Efendim sormak lazım. Eğer sorulmazsa o zaman üzerine binilen hımar üzerine binenden daha hayırlı olmuş olur. Neden? E çünkü hımar ne yapmaz? Puta tapmaz, isyan etmez, içki içmez, kumar oynamaz, faiz yemez, zina yapmaz, yalan demez, gıybet etmez. Daha hayırlı olur o zaman. E, şöyle bir şey naklederler, bir hikaye, bir kıssa. Derler ki bir merkebi düğüne çağırmışlar. Merkebe demişler ki hadi gel düğüne gidelim. Merkep demiş ki e biraz bekleyin, ben semerimi alıp öyle geleyim. Dediler ki ya semeri ne yapacaksın? Düğüne gidiyoruz. Dedi ki ya düğüne beni çağırıyorlar da oynamaya mı çağırıyorlar? Muhakkak beni düğüne çağırıyorlarsa ya taşınacak su var, ya taşınacak bir yük var, ya adam taşıyacağız. Ben iyisi mi demiş, semerimi alayım öyle geleyim. Bak görüyor musunuz? Merkep ama niye yaratıldığını biliyor. Merkep ama vazifesini biliyor. Eşrefi mahluk olan insan ise yaratılışının sebebi olan kulluktan imtina ediyor.
Namazdan imtina ediyor, oruçtan imtina ediyor, hac etmekten imtina ediyor, zekat vermekten imtina ediyor, zikirden imtina ediyor. Yazık ki ne yazık hem de ya. Kıymetli kardeşlerim, ehli zikirden olan Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu şu anda neredeyse bizimle sayılır. Efendim o zaman niye bizimle sayılır? E çünkü eseri elimizde, buyurdukları elimizde, bize nasihatleri elimizde. Tarikatı, zikri ne yapmamız lazım? Ondan sormamız lazım. Bilen o çünkü. Niye soralım? E çünkü bizler de yoldayız. Bizler de bu yoldayız. Eğer biz bunu bilene sormazsak yolumuzu şaşırırız. O zaman Kabe'ye gideceğim diye yola çıkıp da Türkistan'a giden adam gibi oluruz. Ömrümüz boşa geçer. Hedeften uzaklaşmış oluruz. Tekrar geri dönüp de Beytullah'a gitmeye de ne olmaz? Ömrümüz yetmez kardeşlerim. İlla bilenden sormamız gerekiyor. Estaizu billah, bismillah. Feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bilenden sorun, ehli zikirden sorun, ehli ilimden sorun. Evet değerli kardeşlerim. Yani eğer tefsir bilmiyorsanız tefsir bilenden soracaksınız. Eğer hadis bilmiyorsanız hadis bilenden soracaksınız. Eğer akaidi bilmiyorsanız akaidi bilenden soracaksınız. Eğer tasavvufu bilmiyorsanız tasavvufu bilenden soracaksınız. Eğer tıbbı bilmiyorsanız tıbbı bilenden soracaksınız. Her mesleğin nesi vardır? Bir bileni vardır, bir ehli vardır. Her ne hususta gerekiyorsa onu bilenden sormalı, öğrenmelidir. Seyr-i sülük de kıymetli kardeşlerim, seyr-i sülük de bir meslektir işte, bir meslek. Sülük bir zikir yoludur. Zikrullah ki en büyük meslektir. Estaizu billah, bismillah. Ve le zikrullahi ekber. En büyük iştir. O hepsinden fazla ehline sorulması lazım gelen bir iştir değerli kardeşlerim. Evet. Bir insan aşılanmadan olmuyor. Aşılanmadan olmaz. Biliyorsunuz ağaçların çoğu aşılanmadan ne yapmıyor? Meyve vermiyor. Bazıları aşısız da meyve verirler ama aşılanmış gibi meyveleri olgun ve tatlı olmuyor. İşte nasıl ki ağaçların büyüyüp meyve verebilmeleri için aşıya ihtiyaçları varsa, insanın da manevi olgunluğa erişebilmesi için manevi aşıya ihtiyacı vardır. İnsan aşısız manevi olgunluğa erişemez kardeşlerim.
Bugün tarikatı inkar edenler, eğer evvelki alimlerin kitaplarına baksalar, onları okusalar, oralarda ne deliller bulurlar, ne deliller bulurlar. En başta işte buyurun Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu bu kitabı baksa bir insan, okusa bir insan tarikat inkar edebilir mi? İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu mektubatı okusa bir insan tarikatı inkar edebilir mi? Ne deliller var? Büyük Şeyh Efendi Efendi Hazretlerimiz Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu beyan etmiştir ki bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifinin yanındaydım diyor. Büyük Şeyh Efendi Hazretleri Mustafa İsmet Garibullah. Kemal-i edeple oturuyordum diyor. Manevi bir heyet geldi. Bana dediler ki seni yeryüzünde ehli zikrin reisi seçtik. Estağfurullah, ben buna layık değilim deyince Allah seni layık etmeye kadirdir buyurdular. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri işte böylesine bir ehli zikirdendi. Ehli zikrin büyüklerinden yani kardeşlerim. Risale-i Kutsi'yi ezberlemeye gayret etmelidir. Risale-i Kutsi'yi okumak, Büyük Şeyh Efendi Hazretlerine sormak mesabesindedir. Allahu Teala Hazretleri o muhterem zatı yüksek kemale erdirdi. Bu büyük yolu bize öğretmesi için onu vazifelendirdi kardeşlerim. Şimdi bakalım bu dersimizin beyitlerinde bize ne tembihler yapıyor, ne nasihatlerde bulunuyor. Eğer bin yıl dese Allah bir salik, salik Allah yolunun yolcusu. Allah'ın dostluğuna ulaşmak, kavuşmak için bu manevi yola çıkmış olan bir mürşid-i kamile intisap etmiş, ondan manevi vazife almış, o vazifelerini düzgünce yapan insana ne deniyor? Salik deniyor. İşte eğer bin yıl dese Allah bir salik, bir salik eğer bin yıl Allah Allah diye zikretse, muradı olmasa Allahu malik. Fakat bu zikir ile muradı zikrin sahibi olan Allahu Teala olmazsa sevap asla verilmez belki halik. Kendisine asla sevap verilmez. Belki maksuduna ulaşamadan helak olur. Görüyor musunuz kardeşlerim? Neden? İsim maksud değildir belki malik. Çünkü bizim maksudumuz Allah Allah derken o ismi ağzımızda gevelemek değildir. Esas o ismi niye söylüyoruz? Maksat olan Allah Celle Celaluhu'yu hatırlayalım diye öyle okuyoruz onu.
Ya kastolunan isim değildir, belki onun sahibidir. Murat kıl zatı hakkı gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Allah ismi şerifini zikrederken Hak Teâlâ'nın zatını murad ederek Allah Allah diyelim ki Allah'ın kemal sahibi olan cemalini seyretmek nasip olsun. Murat kıl zatı hakkı ne demek? Mevla Teala'nın ismi şerifini lisan ile veya kalp ile okurken kalbinin muradı, maksudu ve hatırladığı Zat-ı Pak-i Sübhaniye olmalı kardeşlerim. Aksi halde maksada erişilemez. Yani salikin zikir ile muradı, zikrin sahibi olan Allahu Teala olmazsa onun zikrine sevap verilmez. Belki o helak olur, onun vakitleri boşa geçmiş olur. Sevap verilmez demek Allah diyen efendim yine mahrum edilmez. Ona sevap verilir ama esas niye Allah Allah diyordu o? Allah'ın cemaline ulaşmak için, Allah'ın dostluğu için işte o verilmez. Sevap verilmezdeki mana bizim bildiğimiz sevap değil. O sevaptan yine alır biraz. Evet. Değerli kardeşlerim, yani ne olur? Onun vakitleri boşa geçmiş olur. Zira Allah derken kastolunan Allah ismi değil, onun sahibi olan Allah'ın zatıdır. Bir insan yerinden öğrenmeden bin sene Allah dese bak olmuyor. Bak olmuyor. Fayda etmiyor. En kolay sanat, Efendi Hazretleri buyururlardı, en kolay sanat evladım sepet örmektir. Lakin en kolay iş sepet örmek ama onu dahi bir ustasından öğrenmeden yapamazsınız derdi ki doğrudur, hakikaten doğrudur. Şimdi biz bilmeden alalım bir sepet örmeye çalışalım, yapabilir miyiz? Yapamayız. Halbuki en kolay iştir. Peki tarikat ki en ince meslektir, o nasıl kendi başına yapılacak? Zikir ki en ince meslektir, o nasıl kendi başına yapılacak? İlla bilenden sormak, öğrenmek lazım kardeşlerim. Şeker kelimesi biliyorsunuz bir gıda, herkesin bildiği bir gıda şeker. Bir insan şeker ismini söylediği vakitte ağzına bir tat gelir mi? Mesela otursa şeker, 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 ağzı tatlanır mı? Hayır. Çünkü neden? Tat isminde değil, şekerin kendisindedir de ondan.
İşte zikir de bunun gibidir değerli kardeşlerim. Zikrullah da bunun gibidir. Dil Allah, Allah, Allah derken kalp eğer dağı, taşı, çarşıyı, pazarı, dünyayı dolaşırsa olur mu? Olmaz, olmaz. Şekerin ismini söylemekle ağza tat gelmez. Ancak o şekerin kendisini ağza koyunca tat geliyor bak. Allah kelimesi de bir isimdir. Onun müsemması, o ismin müsemması, varlığı kendinden olan ve kemal sıfatlarını kendinde toplayan, bütün kainatın ve canlıların yaratıcısı hakiki mabuttur. İşte sadece Allah ismini söylemekle olmuyor kardeşlerim, olmuyor. Zikredenin zikrederken kalbinin gözünün de o ismin sahibi olan Mevla Teala'nın zatına bakması gerekiyor. Ancak o zaman yapılan zikirden tat alınır, gerektiği üzere faydalanılır. Peki bu bakmak nasıl olacak? Dilimizle, kalbimizle Allah Allah derken kalbimizin gözüyle o Allah isminin müsemmasına, sahibine bakmak nasıl mümkün olabilir? Evvela rabıta ile, rabıta ettikçe, çalıştıkça yavaş yavaş olur. Ancak o rabıtayı da yine ehlinden öğrenmek lazımdır kardeşlerim. Kul, kul usulüne göre rabıta üzere zikre devam ede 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 Mevla'nın varlığında eriyecek. Kul fena fillah makamına erişecek. Yani kalbinin gözünden bütün dünya ve ahiret düşüncelerini silmek ve eritmek lazım. Ancak o zaman kim kalır? Allahu Teala. Mevla Teala Hazretleri bizleri şimdiye kadar sayısız nimetlerle nimetlendirdiği gibi bu büyük nimeti de bizlere fazlu keremiyle ihsan eylesin, ikram eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.